Merhabalar. Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere biz Sümeyyalardayız. Uzun zamandır video çekemiyoruz. Arkadaşlar bu arada biz yeni stilimizi gördünüz mü? Geçen videomuzda stilimizi değiştirip kuaföre gitmiştik. Bugün çok güzel bir video olacak çünkü seyahate gideceğiz arkadaşlar. Otel falan kiralayacağız falan, çok güzel. Arkadaşlar annemler de şimdi evde. Ben buradan arkadaşlar kıyafetlerimizi alalım diye geldim. Alalım Sümeyye'cim. Arkadaşlar yalnız biz bu eve taşındık. Onun da videosu yakında gelecek. Şimdi o yüzden arkadaşlar annemler bir alışverişe çıktı. Biz de hemen kıyafetlerimizi toplayalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere biletlerimiz, çok güzel biletler var. Şimdi isterseniz kıyafetlerimizi toplayalım. Evet arkadaşlar biz kıyafetlerimizi topladık. Yani biz valize sığmayı başardık galiba biz. Şimdi arkadaşlar oturup annemlerin gelmesini bekleyeceğiz. Şu anda arkadaşlar kahve yapacağız. Yani bakalım kahveler nasılmış. Gördüğünüz üzere kahveleri yapıyorum arkadaşlar. Al Sümeyye'cim. Arkadaşlar biz şimdi kahve içeceğiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tiyatronun devamı yani ikinci bölümde gelecek. Şu aralar yorum, yoğun olduğumuz için arkadaşlar biraz ara verdik tiyatroya. Evet öyle. Evet çocuklar biz geldik. Neler aldınız anneciğim? Bazı valizler falan. Sümeyye'cim, Meryemciğim hangisini istiyorsun? Bak ben bunu istiyorum. Bu çok güzelmiş. Patili. Ee, ben de bunu istiyorum. Pembiş pembiş çok güzel. Bu arada kızlar böyle mayo seti falan aldık. Kardeşinize de aldık. Çok güzel bakın. Ya çok güzelmiş. Bir de bazı valizlerimizi falan aldık diğer evden. Şimdi yani kardeşini gidip okuldan getireceğim arka, e, canım. Sonra yine otele gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi annem gidiyor birazdan. Biz de arkadaşlar otele gideceğiz. Burada videoyu kapatıyorum. Otele gidince ayrı bir video çekeceğim. Bu arada bu arada da Meryem orada kahveyle mısır yiyor yani. Yani o arada da biz otele gideceğiz. Arkadaşlar bu arada otel videosu da gelecek. Takipte kalmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.